Bu şiir unutulmuş bir vedanın değil, hatırlanmaya direnen bir sevdanın kalıntısı. Gittin, ne bir ses bıraktın ardında, ne de solan izini silecek bir söz. Oysa ben gözlerinde yaşamıştım mevsimleri, şimdi her şey suskun ve biraz eksik gökyüzü. Zaman usul usul kanıyor duvarlarda, adını unutur gibi yapıyorum sensiz gecelerde. Oysa gördüğüm her rüyada yeniden doğuyorsun. Beni en çok da orada terk ediyorsun. Sensizliğe alışmak değil mesele. Sensizliğin bu denli gürültülü olması. Radyoda usulca çalan bir şarkı. Unutmak kolay mı? Umutlarım usul usul çalındı. Kimse duymadı. Dur diyen de olmadı. Gidiyorum demedi. Oysa söylemişti gözleri çoktan. Konuşmayan bir ağızdan nasıl sızar ayrılık? Yürek oldu kan revan. Yürek oldu kan revan. İçinde bir şey saklı. Çok başka hikayenin satırları. Sanki cümlenin gizli öznesi. Sırları içinde bir cümle gibi. Beni artık taşımayan bir bakış, yarım kalan bestenin eksik notası. O gitti. Gidişi bir fırtına değildi. Bir çığlık, bir kapı sesi, hayır. Sadece sessizlik ve o sessizliğin içindeki büyük, tarifsiz hiçlik. Bir yokluk kaldı geriye. Adını taşıyan, sesini unutan bir sokak lambası gibi geceye inat, yanmaya çalışan. Ve bir sabah, bir sabah uyanmadı sol yanım. Ve bir sabah, ve bir sabah ebediyen uyudu sol yanım.